Güneşli havaları geride bıraktığımız bu günlerde hava sıcaklıkları bir yükselip bir düşüyor. İşte bu durumda gribi beraberinde getiriyor. Uzmanlar gripten korunmak için özellikle çocuklar, bebekler ve hamilelere grip aşısını öneriyor.
Gripten korunmanın en iyi yöntemi aşı olmak. Niye her sene yaptırıyoruz? Bir, her sene yeni tipler için e, yeni aşılar çıkıyor. İki, bağışıklık altı yedi ay kadar sürüyor. O yüzden her yıl grip aşısını öneriyoruz. Peki kimlere öneriyoruz? altı ay üstü bütün çocuklara, bebeklere ve erişkinlere, bebeklere bakım veren erişkinlere öneriyoruz. Özellikle astım gibi, e, diyabet gibi kronik hastalığı olan, bağışıklığı düşüren hastalığı olan çocuklarda mutlaka grip aşısı yapılsın istiyoruz.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Güzide Kurt, bebek ve çocuklarda gripin beraberinde getireceği rahatsızlıkları da şöyle sıraladı.
Evde yatarız, işte burnumuz akıyor, ateşimiz çıkar, öksürürüz, geçiririz diye düşünüyoruz ama e, bebek ve çocukların bağışıklığı düşük. Gripten sonra otitis media dediğimiz kulak enfeksiyonlarına, hatta bazen pnömoni, zatürreye sebep olabiliyor. Elimizde güçlü bir silahımız var, aşılarımızı yaptıralım diyor.
Kurt, hamilelerin grip aşısı yaptırabilmeleri için ilk üç aylarını doldurması gerektiğinin de altını çizdi.
İlk trimester, yani ilk üç ayı tamamlamış gebelere aşı yapılsın istiyoruz. Çünkü bebeği bu yolla da korumuş oluyoruz. Aşı yapamadığımız o altı aylık boşluk, anne eğer aşı yaptırmışsa antikorları olduğu için bebeği de korumuş oluyor.
Peki grip aşısı nasıl uygulanıyor? Yan etkileri var mı?
altı ayın üstü çocuklarla sekiz yaş arası ilk defa yapılacaksa yirmi sekiz gün arayla iki kez grip aşısını tam doz yapıyoruz. Gripten korunma aşıdan iki hafta sonra başlıyor. Eğer ilk defa yapılıyor ve tek doz yaptırırsak faydası olmuyor. İki doz mutlaka yaptırmamız lazım. Aşının herhangi bir yan etkisi, hafif bir vücut kırgınlığı falan olabilir ama onun dışında bir yan etki beklemiyoruz. Mutlaka bağışıklığı düşük insanlarda, bebeklerde, çocuklarda aşı öneriyoruz.